Kur'an tasdik edici değildir. İnna Allaha bi'ibadihi lehabirun basir. Allah Teala Hazretleri kullarının bütün yaptıklarından ziyadesiyle haberdardır ve basirun ve görücüdür. Allah Teala semi basar, irade, kudret, kelam, tekvin Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarıdır. Hayat, ilim, semi, besar. Şimdi Allah Teala habirdir. Buradan her şeyi biliyor, tamam. Her şeyi görüyor, tamam ve yaratıyor. Onun için Allahu la ilahe illahu, Allah'tan gayri ilah yok. El hayyu daima diridir. El kayyumu işleri yürütendir. Yaratandır yani. Düzenleyendir, müdebbirdir. Dolayısıyla Allah Teala Hazretleri o birilerinin uydurduğu gibi efendim kainatı yaptı, yarattı. Ay, güneşi, yıldızları yarattı. Bütün ecram-ı semaviyeyi yarattı. Oraya bir düzen koydu. Şimdi artık karışmıyor. Hayır. Bak. Bi'ibadihi lehabirun basir. Her şeyden ziyadesiyle haberdar. Her şeyi de görüyor. Haydır, kayyumdur. Yaratıcıdır. Allah Celle Celaluhu. Şu anda o yaratmasa, durdursa bütün kainat yok olur, mahvolur, söner gider. Cenab-ı Hak yaratıyor. Ve biz biliyoruz ki iman esaslarımızdan birisi nedir? Allah Teala Hazretleri kaderin hayırlısını ve şerlisini yaratandır. Hayrı da yaratan Allah'tır, şerri de yaratan Allah'tır. Peki niye şerri yaratıyor? Çünkü kul kesb ediyor şerri. Allah Teala Hazretleri de o şerri yaratmayı murad. Başka yaratan yok. Eskiler bazıları uydurmuş. Güzellikler Allah'tandır. Şer ise şer tanrısı. Öyle bir şey yok. Allah bir tanedir. Tek ilahtır. Vahdaniyet sahibidir. Başka bir ilah yok. Ancak imtihan için yaratıyor.